Verilemeyen inatçı kilolar Cushing sendromu habercisi olabilir. Doçent Doktor Mahmut Muzaffer İlhan, sağlıklı kilo kaybında aldığınız kalorinin bazal metabolizma ve egzersizle harcadığınız kaloriden düşük olması gerekiyor. Ancak buna rağmen kilo verilemiyorsa, karında mor çatlaklar, yüzde yuvarlaklaşma gibi belirtiler varsa Cushing sendromu araştırılmalı, dedi. Yaşlanmayla birlikte bazal metabolizma hızı dediğimiz organlarımızın tükettiği enerji miktarı azalmaya başlıyor. İnsandan insana göre değişmekle birlikte her faktör aynı kalsa bile insanın kırk yaşındaki bazal metabolizma hızı yirmi yaşındakine göre kabaca günde yüz elli kalori daha az. Bazal metabolizmayı etkileyen diğer ana faktörler boy, kilo ve cinsiyet. Kilo verdikçe bazal metabolizma hızı azalır. İnsanın diyet yaparak kilo verince aynı diyeti yapmasına rağmen sabit kiloda kalmasının sebeplerinden biri bazal metabolizma hızının kilo verince düşmesidir. Bazal metabolizma etkileyen diğer önemli bir faktör de cinsiyet olup erkeklerde metabolizma hızı kadınlardan daha yüksektir. Eğer diyete ve egzersize rağmen hasta kilo veremiyorsa bir hekim tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Bu değerlendirmede obeziteye sebep olabilecek durumlar incelenmeli ve altta bir hastalık yatıp yatmadığı araştırılmalıdır. Örneğin hastanın obeziteye eşlik eden normalleşme planı belli oldu. Kritik karar masada. Kritik karar. Kritik karar masada. Böbrek üstü bezi hastalıkları kilo vermesinin sebebi olabilir. Modern tıbbın obezite tedavisinde rolü obeziteyi tedavi etmenin yanında obezitenin gelişmesini önlemektir. Bu yüzden özellikle riskli bireylerde metabolizmayı oluşturan parametreler dikkatli gözden geçirilmeli, bireye obeziteden korunması için yapılması gereken yaşam tarzı değişimleri etraflıca anlatılmalıdır. Bununla beraber obezite tedavisi için diyet ve egzersiz gibi yaşam kalitesi değişimleriyle kilo vermede zorlanan hastalar farmakolojik tedaviler için ilgili hekime başvurmalıdırlar.